And I have complete confidence in this, is that what will rise from this trauma will be a level of greatness, a level of achievement.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Orta Doğu Özel Temsilcisi Steve Witkoff ve damadı Jared Kushner, İsrail'e gerçekleştirdikleri ziyaret kapsamında Askeri İstihbarat Dairesi Başkanı Shlomi Binder ve Savunma Kuvvetleri Planlama Müdürlüğü Başkanı Eyal Harel'le bir araya geldi. Görüşmede Ateşkes Anlaşması'nın Gazze'deki ikinci aşamasına yönelik hazırlıklar değerlendirildi.
הניצחון יהיה החטוף האחרון!
İsrail basınında yer alan haberlere göre taraflar Gazze'de uluslararası güçlerin konuşlandırılması ve Hamas'ın silahsızlandırılması konularını ele aldı. İsrailli yetkililer, Gazze'nin büyük bölümünde bulunan tünellerin uluslararası güçler tarafından yok edilmesini talep etti. Witkoff ve Kushner'ın arabulucular Katar, Türkiye ve Mısır'ın Refah'taki iki İsrail askerinin öldüğü saldırının Hamas tarafından yönetilmediği yönündeki mesajını ilettikleri bildirildi. İsrail tarafı ise Hamas'ın yükümlülüklerini yerine getirerek esirlerin cesetlerini iade etmesi çağrısında bulundu.